Herkese merhaba arkadaşlar, Kırmızılardan Engin kanalına hoş geldiniz. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Milyonların izlediği gündüz kuşağı kadın programları yayından kaldırıyor mu? Sorusuna RTÜK Başkanı'ndan açıklama geldi. Haberimizin detayına geçmeden önce, videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Radyo ve Televizyon Üst Kurulu Başkanı Ebubekir Şahin, Sabah gazetesinden Tuğba Kalçık'ın sorularını yanıtladı. Kadın programları da son günlerde çok gündeme geliyor. Buna yönelik bir düzenleme düşünüyor musunuz? Sorusuna, kadın kuşağı çok reyting alan ve izlenen bir dilim. Kadınlarımız da izliyor, çocuklarımız da. Bize bu programlarla ilgili çok fazla şikayet geliyor. Geçtiğimiz günlerde aşırıya kaçanlara ceza vermek zorunda kaldık. Bu programların içeriğini dönüştürmemiz gerekiyor. Tüm bu programları yapanlarla ve kanallarla bir toplantı yapmayı planlıyoruz. Programları kaldırmayı düşünmüyoruz ama içeriğinin mutlaka kamu yararına olacak şekilde evrilmesi gerekiyor. Yakın zamanda bunun için gerekli adımları da atacağız. Cevabını verdi. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce programlara düzenleme gelmeli mi? Düşüncelerinizi aşağıda bulunan yorum kısmına yazarsanız, hep birlikte tartışalım. Kendinize iyi bakın, sağlıklı günler.